Çarşı pazarda, marketlerde fiyatlar üreticiden alındıktan sonra aracılar vasıtasıyla tırmandırılıyor. Fiyatlar birbirini tutmuyor. Burada belediyelerimize büyük görevler düşüyor. Bu tür fiyatları artıranları hesaba çekmeniz lazım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu şekilde çağrı yapmıştı. Ticaret Bakanlığı çağrı üzerine harekete geçti. seksen bir ilin valiliğine fahiş fiyat artışlarının denetlenmesi için yazı gönderildi.
Alışveriş yapacağız. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok aşırı. Televizyon oradan söylüyor, bunlar buradan iki katını yüklüyorlar.
altı yetmiş beş yazıyor. Ne kadar alacağız?
Tane. Üç tane.
üç tane. Yetecek mi?
Yetmeyecek.
Fiyatlar bu ara çok fazla.
Etiketleri görünce ne yapıyorsunuz?
Girdiğim marketi terk ettim, başka bir marketten daha uygununu bulabilir miyim diye arama yaptım.
Bugünlerde deyim yerindeyse etiketler adeta cep yakıyor. Aynı mahallede olmasına rağmen hem marketlerde hem de pazarlarda ciddi fiyat farkı var. Hal böyle olunca da etiketlere sıkı denetim başladı.
Zincir marketlerin tedarikçi şirketleri de var. yetmiş kuruş alıyor domatesi. Bir bakıyorsunuz o markette o domates sekiz lira. Ya bu bir fahiş uygulama. Bununla ilgili de bakanlığımız nezdinde gerekli yaptırımları uygulayacağız.
Antalya'da Ticaret İl Müdürlüğü defterdarlık ve zabıta el ele verdi, denetimlere başladı.
Mesela salatalık, bu salatalık ne kadara satılıyormuş? yedi doksan. yedi doksan bulunduğumuz marketin yetkilisinden bunun alış faturasını talep ediyoruz. Onun arasında fahiş bir fiyat farkı var ise biz bunu gerekli yaptırımlarını uygulayacağız.
Domates, biber, patlıcan gibi otuz bir ürünün yer aldığı listenin hal, pazar ve marketlerdeki alış-satış faturaları incelendi.
Etiketlerin kontrollerini yapıyoruz. Etiketler sabahları gün nizami yazılmakta, yalnız serbest piyasadan dolayı gün içerisinde değişkenlik göstermektedir.
Alış fiyatları ve satış fiyatları arasındaki fahiş fiyat var mıdır yok mudur? Onların denetimini yapıyoruz. Böyle aşırı bir fahiş fiyat artışı bahis konusu değil.
Hem komisyonculara gittik Antalya halinde hem de tüccarlara gittik. Halde fiyat farklılıkları ile ilgili bir olumsuzluğa rastlamadık.
Denetimlerde satıcılara ceza uygulanmadı. Yalnızca istatistiksel amaçlı fiyat derlemesi yapıldı.
Dört kırk beş.
Denetimler sonrası hazırlanan rapor Ticaret Bakanlığı'na gönderilecek.